Bekliyorsunuz? Dövün hadi.
Dövün onu! Dövün!
Şu çaresiz kadına ne cüretle el kaldırıyorsun? Şimdi sana bir fırsat veriyorum. Döv onu. Hadi döv onu. Büyük baba, özür dilerim. Ama sizlere ve buradaki herkese birkaç sözüm olacak. Bakıyorum da buradaki herkes bir parça et için birbirini yiyen sokak köpekleri gibi davranıp rezalet çıkarmanın peşine düşmüş. Öyle değil mi? Mücevherleri almak için boğuşuyordunuz. Birbirinizin üzerine çıkıyordunuz. Ama şimdi herkes sanki daha önce hiç günah işlememiş gibi, sanki sütten çıkmış ak kaşık gibi davranıyor. Daha birkaç dakika önce aç gözlülüğünüz gözlerinizi karartmış, birbirinizi yiyordunuz. Çaresiz bir kadını dövecektiniz. Hırsız o mu? Sizce hırsıza benziyor mu? Bu değersiz şey mi çalacaktı?
Şu güzelliğe bak. Bu kadar güzellik tehlikeli. Bu konuda bir şeyler yapmam gerek. Bu an için çok uğraştım ben. Biri görürse elimden alır. Ama ben bir şeyler düşünürüm tabii ki. Ha. Bekle, döneceğim hemen.
Herkes bir kadını suçlamak için bahane arıyor burada. Biri hepinizi aptal yerine koydu. Sahte mücevherlerle siz açgözlü insanları kandırıp altınlarla kaçtı.
Ama mabedin anahtarı onda.
Bu anahtar nasıl buraya geldi?
Anahtar benim değil. Buraya nasıl geldi bilmiyorum. Şimdi gördüm.
Davranışları açgözlü biri olduğunu gösteriyor. Hırsızlığı yapan çeteyle birlikte hareket ediyor o.
Nasıl bu kadar aptal olabildiğinizi anlayamıyorum peder.
Konuşmadan önce bir düşünün. İnsan biraz olsun mantıklı olur. Mabet hala açıkken bu kadının anahtarı neden yanında taşıdığını hiç sorgulamıyorsunuz, öyle değil mi?
Torunum yalan söylemez. Eğer o kız bir şey çalmadı diyorsa o zaman o kız masumdur. Polisin burada ne işi var? Neden hırsızın peşine düşmüyorsunuz? Boşuna zaman kaybetmeyin, gidin.
Gerçekten hırsız olsaydı eğer burada durup sizin saçmalıklarınızı dinlemezdi. Şimdiye kadar çetesiyle birlikte kaçmıştı.
Şuna da bak sen. Şimdi sen burada beni bekle. Benim yapacak bazı işlerim var. Şimdi biraz bekleyeceksin. Gelip seni buradan alacağım sonra.
Dhaani!
Anne.
Kızım.
Ne oldu kızım?
Efendim bakın, siz her şeyin en iyisini bilirsiniz. Lütfen kızıma merhamet edin. O hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey. O, o çalmayı bilmez. Onu, onu suçlamayın lütfen.
Bakın Bay Viplav, kadının üzerinde mabedin anahtarının bir kopyasını bulduk. Bu artık adli bir vakadır. Bundan sonra soruşturma başlatmamız gerekecek.
Size katılıyorum komiser. Ama şöyle bir şey var. Bu karmaşada anahtarı elbisesine herhangi biri bağlamış olabilir. Ortalık bu kadar karışıkken aynı şeyi ben size yapsaydım fark eder miydiniz, söyler misiniz lütfen? Hayır. Hırsız Dhaani'nin elbisesine anahtarı bağlamış olabilir. Bunu fark etmesini nasıl beklersiniz? Bu olaya karışmış olma ihtimali çok düşük komiser. Siz suçluyu bulana ve hırsızları yakalayıp sorgulayana kadar Dhaani'nin onlardan biri olduğundan emin olamazsınız.
Mücevherler nerede? Nereye gitti bunlar?
Dhaani mücevherleri nereye koydu acaba?
Bay Viplav, şimdilik kendisini serbest bırakacağız ama soruşturma ilerlerken işbirliğine ihtiyacımız olacak. Umarım beni anlamışsınız.
Hiç merak etmeyin komiser. Ne zaman isterseniz hemen geleceğiz. Size seve seve yardım ederiz biz.
Nasıl yaptığınız umurumda değil. Ama o hırsızı yakalayın. Her şeyi geri istiyorum.
Merak etmeyin efendim. Hırsızı yakalamak için elimizden geleni yapacağız. Elimizden kaçamayacak. Acay, şehrin her yerine barikatlar kurun. Şehre giren ve çıkan herkesi ve araçları arayın. O hırsızı yakalayacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bay Daşrat, her şeyi en kısa sürede geri getireceğiz efendim.
Şunu bizden alın lütfen.
Alın da gidelim.
Bana sarılmayacak mısın?
Nerede? Buraya koymuştum ben.
Tulsi sen... Ellerin neden kirli senin?
E, şey, e, mabedin dışında düştüm de... E, ve biraz yaralandım. Ellerimi yıkamayı unutmuşum.
E, kötü mü yaralandın Tulsi? Otur hadi. Otur.
Aa! E, bu arada beni affet Dhaani. Karmaşanın içinde senden ayrıldığımı fark edemedim bir türlü. Çok üzgünüm. Gerçekten inan bana.
Senin yanında olamadım. Lütfen beni affet Dhaani.
Hayır Tulsi, özür dilemene gerek yok. Senin hatan değildi.
Evet, ayrıca artık her şey kontrol altında. Ama hırsızın bir an önce yakalanması gerek. O da halledilecek. Şehrin dört bir yanına barikatlar kuruldu. Polis suçluyu arıyor şu anda. Bence kaçamaz.
<laughs> Çok az zamanım kaldı. Altınları ve mücevherleri hemen toplayıp buradan kaçmam gerek.
Sen şimdi dinlen, tamam mı? Ben sana bitki çayı yapayım.
Alo? Evet. Mücevherleri bulamıyorum. Dhaani onları nereye koydu bilmiyorum. Ama o bendeki parça çok değerli. Onu alıp hemen buradan kaçacağım, tamam mı? Görüşürüz.
Ne arıyorsun Tulsi?
E, bu şey kilden yapılma.
Demek kilden yapılma. Bu mantıklı Dhaani. Sonuçta Tulsi öyle olduğunu söylüyor. Ben daha akıllıyım, merak etme. Bunu hemen kontrol edebiliriz. Eğer kilden yapılmışsa bunu hemen anlarız.
Ne?
Sonunda gerçek ortaya çıkacak.
Aa, yapma.
Bu bir mucize. Altına dönüştü birden. Değil mi?
Bu saf altından yapılmış. Ama sen büyük bir yalancısın. Dolandırıcısın, günahkarsın ve hainsin. Sen kötü bir insansın. Tulsi, bu kadar yalan yeter. Suçüstü yakalandın. Gerçek yüzün ortaya çıktı. Artık yalan söyleme. Ayrıca dul numarası yaptığından da şüpheleniyorum.
Evet Bayan Tulsi. Yalancılar ve hırsızlar bir gün mutlaka ortaya çıkar.
Ne oldu burada? Ha? Ama bu...
Aslına bakarsanız hanımefendi, suçlular istedikleri kadar uğraşabilirler. Bir gün mutlaka ortaya çıkarlar. Tulsi, en şaşırtıcı şey de şu, senin aleyhinde tek kelime bile duymak istemeyen ve sana gözü kapalı güvenen bu kızın bugün suratına şamarı patlatması. Dhaani, şunu hemen al ve güvenli bir yere koy. Çok ağır. Rachna, yardım et. Bayan Tulsi, beni aptal yerine koyarak büyük bir hata yaptın. Senden daha ilk gün telefonda konuşurken gördüğüm zaman şüphelenmiştim zaten. Yalanlarına inandığımı mı sanıyorsun? Lakshmi elinde altın parayla gelip herkese gösterdiğinde şüphelerimden emin olmuş oldum. Çok akıllı olduğun için bu olayı ölen kocana bağlamıştın. Herkes de sana inanmış oldu. Benim dışımda. Bu masum kız maskesinin altında kurnaz, açgözlü bir kadın olduğunu gerçekten çok iyi biliyordum.
Ve ayrıca mücevherleri torbanın içinde gördüğümde bir şeyler olduğunu anlamıştım. Hırsızlık olduğunda bir anlığına senden şüphelendim, evet. Ama çok da önemsemedim. Sonra ikinci hamleni yaptın. Hepimizin yemeğine uyku ilacı katıp bizi uyutmaya çalıştın, öyle değil mi?
Dhaani, ne düşünüyorsun? Böyle uyumaları normal mi? Sabah erken kalkmaya alışkın insanlar böyle derin uyumazlar. Dün yemeği kim yaptı? Tulsi. Yemeğin içine uyku ilacı koymuş olmalı Dhaani. Yemeği yalnızca iki kişi yemedi. Sen ve ben. Sen oruç tutuyordun, ben de ondan şüpheleniyordum. İkiniz mabede gittikten sonra ben karakola gidip sabıka kaydını araştırmış oldum. Onlara telefonumdaki fotoğrafını gösterdiğimde fotoğraf çekilirken bulanık çıkması için hareket ettiğini öğrendim bir de.
O gün sana sorulduğunda bize bir ailen olmadığını söylemiştin.
Kiminle konuşuyordun sen? Akrabanla mı yoksa?
Aa, evet, şey, bir akrabamdı.
Ama Viplav sana sorduğunda kocanın uzak bir akrabasıyla konuştuğunu söyledin. Birden nasıl ortaya çıktı? Hırsızlık yapıldığında ilk defa bunu yapan kişinin sen olduğundan şüphelendim. Ama buraya döndükten sonra yanıldığımı düşündüm çünkü çalsaydın burada kalmazdın. Kaçardın ama tam olarak emin değildim. Sürekli seni izledim. Hareketlerini takip ettim ve işte sonuç.
Hapishaneye giden bütün yolcularımızın emniyet kemerlerini takmalarını ve silahlarını polise teslim etmelerini rica ederiz. Çünkü kaptan pilotunuz Viplav Tripathi polise haber verdi. Tarani Dullar Evi'ni tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ve size hapiste yatarken iyi tatiller dileriz efendim.
Aman Tanrım. Tüm bunları yaparken yanımızda kalıyordu. Ama fark etmedik bile, inanamıyorum.
Özür dilerim Dhaani. Büyük bir hata ettim. Şimdiye kadar sayısız suç işledim. Ama sevginiz ve ilginiz beni değiştirdi. Gerçekten inanın bana. Büyük bir hata etmiş olsam da sizden kendimi düzeltmek için bir şans istiyorum. Hayatımda yepyeni bir sayfa açmak istiyorum.
Beni affet Dhaani. Affet beni. Olan oldu aptal Dhaani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.